Merhaba. Ay, <laughs> merhabalar. E, bu manzaraya karşı en güzel kahve içilir zaten. Harika bir portföydeyiz. Muazzam bir deniz manzarası, muazzam bir doğa manzarası. Akbük'ün merkezinin içerisinde, denize yürüme mesafesinde. Ben işin terasını, yani evin teras kısmından başladım tanıtıma. Şimdi başa sarıyoruz. Hoş geldiniz. Merkezin içinde Akbük'te muazzam deniz manzaralı harika lokasyon ile sizi cezbedecek güzel bir portföydeyiz. üç artı bir dubleks teraslı bir daire. üç tane de büyük balkonu var bu arada. Havuzlu güzel bir sitenin içerisinde. Şimdi alt katta sol tarafta bir oda, kapının girişinin hemen karşısında bir oda, sağ kısımda bir banyo ve bir oda bizi bekliyor. Biz önce sol taraftaki odadan başlayalım. Oldukça geniş e, ve kullanışlı. Ben sizin için metrekaresini de ölçeyim ve tam böyle bilgisini vermiş olalım. Şöyle ve şöyle. on üç metrekare. on üç metrekare oldukça geniş ve kullanışlı bir oda. Hemen e, bunun yanında, aa, bu arada, bu arada buradan balkondan balkona da çıkabiliyorsunuz. Şöyle göstermekte fayda var. Çünkü balkonlar öyle küçük küçük, benim meşhur çamaşır kurutmalık gibi değil. Oldukça kullanışlı. Hemen burası bakın birinci katın balkonu. Birinci katın balkonundan da güzel bir deniz manzarasını ve Akbük koyunu görüyor. Hemen yan taraf zeytinlik alan, imar alanı değil. O yüzden de e, güzel bir doğa manzarası, zeytin ağaçlarıyla e, bütünleşmiş güzel bir doğa manzarasına hakim. Bu katımızda bir balkon daha var. O da diğer odadan çıkılıyor. Şimdi o tarafa doğru ilerleyelim. Dış kapıdan girdiğimizde hemen sol taraftaki odayı görmüştük. on üç metrekare, oradan balkona çıktık. Şimdi giriş kapısından hemen karşıya gel-, geçtiğimizde küçük bir çocuk odası burada. Buranın da hemen metrekaresini sizin için ölçeyim ki siz böyle eşyalarınızı falan böyle ekran karşısında izlerken metrekareyi hesaplayabilin. Burası da tam sekiz metrekare. Yani sekiz metrekare böyle dörde iki gibi ya da üç buçuğa iki buçuk gibi bir oda. Yani bir tek kişilik yatak, bir de iki kapılı dolap ancak sığar. Geniş bir hol alanı, antre alanı var. Evlerde antre ona önemli, daha derli toplu gösteriyor odaları. Merdiven altını bu projeden biz birkaç ev daha satmıştık. Onlar genelde merdiven altında böyle çamaşır makinesini koyacakları bir alan yapıyorlar ya da e, güzel bir ahşap dolapla güzel bir ayakkabılık yapıyor e, ev sahiplerimiz. Hemen burada diğer iki odanın e, üçüncü kapısı, yani evin üçüncü kapısı banyo. Oldukça geniş bir banyo. Hatta çamaşır makinesi için buraya bir e, ahşap e, gizleme yapılmış. Burada da e, elektrikli su ısıtıcısının bulunduğu dolabı görüyorsunuz. Hilton banyo, Creavit marka bakın e, şeyleri, e, Serel markada klozeti. Duş alanı, e, banyo alanı, Hilton banyo alanı ve çamaşır makinesini koyacağınız alan. E, burası merdivenin tam karşısına denk geliyor bu arada banyo alanı. Dış kapıdan girdiğimizde sağ tarafta, valla burası herhalde bir on beş metrekare rahat vardır. Burayı da ölçelim dersek hemen size şöyle hesaplayayım ben bir saniye. Şöyle bir dakika Gizem. Oo evet. Tam on altı metrekare bir yatak odası. Yani evet evet yani beş kapılı bir dolap, çift kişilik bir yatak, şifon, yani bir yatak odası takımı çok rahatlıkla e, sığmış. Genelde hani bir yatak, çift kişilik yatak, bir iki başlık falan zar zor kenara sıkıştırırlar böyle iki üç kapılı dolabı ya da dolabı koyduğunda e, e, odada yürüyecek alan kalmıyor. Bu odamız oldukça kullanışlı. Size bahsettiğim bu katta bir balkon daha var. Bu balkondan da, e, bu balkona da oda diğer odadan çıkıyorsunuz demiştim. Bakın burası da e, hem doğa hem havuz manzaralı. Yani evin e, pencerelerinden de ya da işte balkonlarından da hep böyle bir e, içinizi açacak bir ferahlığa ulaşabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Bakın e, peyzajı da oldukça güzel, zeytin ağaçlarıyla bezenmiş bir site. Kalabalık da güzel de bir site aynı zamanda. Komşulukları da çok keyifli. E, yani geçen yaz buradan bayağı e, evi ev sahibiyle buluşturmak bize nasip oldu şükür. Oturanları da biliyoruz. Onlara da buradan selamlar takip ediyorlarsa. Buradan güzel bir doğa manzarasına e, açılıyor penceremiz demiştik. Büyük olimpikte bir havuzumuz ve çocuk havuzu alanımız var. Şimdi alt katla alakalı detaylı bir gezinti yaptık evin içinde. Üst kata çıkıyoruz detaylı incelemek üzere.
Dubleks dairelerde ya da villalarda en önemli şeylerden biri merdivenin iniş ve çıkış konforu. Bu e, merdivenin e, kalıpçısının eline sağlık. Gayet konforlu ve güzel kullanılan malzeme de mermer malzeme. Şimdi üst katta bizi salon, mutfak alanı ve banyo alanı bekliyor. Detaylı olarak inceliyoruz.
Yeter Hanım, ne yapıyorsunuz?
Ah, <laughs> ölçüyorum. Vallahi yedi metre. Dur şimdi bir dakika. Şu alandan ölçmem gerekiyor. Bir saniye. Maşallah. Tam elli metrekare. Bakın elli metrekare salon mutfak kullanımı var. Ee, çok geniş. Yani birçok villanın oturumu bu kadar yok Akbük'te. Öyle düşünürseniz sadece üst katın salon mutfak alanı, merdiven boşluğunu düşün. Bu kattaki banyoyu da düştüğünüzde e, yani nereden baksanız sadece iç kullanımı yüz elli metrekare. Şimdi merdivenimiz burada. Buradan çıktık. Evet, elli metrekare çok büyük. Fakat buranın bu kadar geniş, ferah görünmesinin bir avantajı da çatı avantajının kullanılmış olması. Böyle e, tam böyle çatı kısmına denk geldiği için çok da güzel e, görünüyor. İnsanın gözüne de hoş görünüyor. Aynı zamanda çok da ferah bir hava katıyor. E, bakın burası çok şiddetli yağmurların yaşandığı bir kıştan geçti. Yalarda, malzemelerde oldukça zevkli. E, tabii şu an hani eşyasız satışta diyoruz ama bunu ev sahibiyle görüşülebilir, konuşulabilir. Hala böyle e, yeni mobilya kokusu var evin içerisinde. E, yerlerdeki laminant parkeler, mutfak dolaplarının görüntüsü, kalitesi, e, işte merdiven basamaklarının mermer oluşu ve kalitesi e, oldukça e, güzel, muazzam tercih edilmiş. E, burada da bir lavabomuz var, bir duşakabinimiz, bir Hilton banyomuz, bir de klozetimiz var. Evet, evimizin teras alanındayız. Tam yirmi metrekare bir teras alanı. Yani o aşağıda gördüğümüz geniş çift kişilik yatağın, dört kapılı dolabın sığdığı e, yaklaşık on altı on yedi metrekare odayla kıyasladığınızda düşünün varın ne kadar geniş, ferah ve kullanışlı olduğunu. Şimdi e, buradan muazzam bir deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Akbük koyuna da hakim. Hemen bu yoldan da fıtı fıtı denize inebiliyorsunuz. Merkezde, çarşıya, pazara, alışveriş merkezlerine, fırınınıza, kasabınıza da yine yürüyerek gidebiliyorsunuz. Kafanızı bu tarafa çevirdiğinizde muazzam bir dağ, Doğa manzarasına hakim. Bakın oldukça geniş. Bu tarafta da muazzam bir deniz manzarası var. İsterseniz burayı kapattırıp kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz ya da tamamen sadece üstünü kapatıp bölge gölgelikli işte teras alanı olarak değerlendirip deniz manzarasına karşı benim videonun başında yaptığım gibi muazzam kahvenizi, lezzetli kahvenizi içebilirsiniz. üç artı bir dubleks, bir teras, üç balkonlu, İç kullanımı yüz elli metrekare muazzam genişlikte güzel bir dairenin incelemesini yaptık. Açıklamalarını açıklamalar kısmından ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız da bizimle iletişime geçiyorsunuz.